Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Hoca. Bugün sizlerle beraber 12. sınıf 1. dönem yazılı örneği inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, geldik ilk sorumuza. AN eşittir logaritma 3 tabanında 2n eksi 1 dizisinin 5. terimi 2. terimin kaç katıdır? Arkadaşlar 5. terimi nasıl buluyoruz? N yerine 5 yazıyoruz. Çünkü bize verdiği bu ifade ne? Dizinin genel terimi. Hemen yazalım n yerine 5'i. Logaritma 3 tabanında 2 çarpı 5 eksi 1. Ne olur bu arkadaşlar? 10 eksi 1'den 9. Yani logaritma 3 üzeri hemen 9'u da 3'ün karesi şeklinde yazalım. 2 oldu. Biz ne yapabiliyorduk arkadaşlar kuvvetin kuvvetine? Başa atabiliyorduk. Yani logaritma 2 logaritma 3 üstü 3 mü oldu? Zaten tabanla kuvvet eşit olunca bunlar sadeleşip 1 oluyordu. Geldim ikinci terime. N yerine bu sefer ne yazacağız arkadaşlar? 2. Bu kadar basit. 2 çarpı 2 eksi 1. Logaritma 3 üstünde ne oldu? 4 eksi 1'den 3 oldu. Zaten biz bunun 1 olduğunu biliyoruz. Buna da 1 dedik. 2 1'i kaç katıdır? 2. Geldik arkadaşlar ikinci sorumuza. Genel terimi a üzeri n eşittir n kare eksi 4n eksi 5 dizisinin kaç terimi 7'den küçüktür demiş. Yazalım, ifade edelim matematiksel olarak. N kare eksi 4n eksi 5 dediğim ifade ne oldu arkadaşlar? 7'den küçük. 7'yi bu tarafa atalım. N kare eksi 4n eksi 12 küçüktür ne oldu? 0. Hemen çarpanlarını alalım. N'in eksi 6'ya 2 ayırdım. Neden arkadaşlar eksi 6'ya 2 ayırdım? Eksi 4n'i sağlamasını istiyorum değil mi? Hemen çapraz çarpıp sağlayıp sağlamadığına bakalım. N ile eksi 6'yı çarptım. Eksi 6n. N ile 2'yi çarptım. 2n oldu arkadaşlar. Toplarsam eksi 4n sağladı. O zaman şimdi düzgün bir şekilde yazalım. N eksi 6 çarpı n artı 2 oldu. Yani bir köküm eksi 2. Diğer köküm ne arkadaşlar? 6. Kalemi tuttuğumuz sağ elimizle hemen taramaya başlayalım. Artı, eksi, artı. Nereyi tarıyoruz arkadaşlar? Eksilere. Eksi 6 ile 2 arası oldu. Doğru değil mi? Ama burada önemli olan bir şey var. Burada eksi 1 var, 0 var. Ama bir dizinin sizce eksi birinci terimi olabilir mi? Tabii ki de olamaz. O yüzden biz hangilerini alabiliyoruz? 1, 2, 3, 4, 5. Neden? 6 kapalı aralık. Normalde nasıl olacaktı? Eksi 2, 6 kapalı aralık. O yüzden 6'yı da almadık. 5 tane terimi de ne oldu? 7'den küçük oldu. Evet arkadaşlar, geldik soru 3'e. Dizisi sabit bir dizi olduğuna göre A15 kaçtır? İlk öncelikle ne yapıyoruz? Sabit dizide ne olacak arkadaşlar? N olmayacak. İlk öncelikle n'i bir inceleyelim bir terimi. 3n artı 1 olsa. Şimdi n1 olsa ne olacak? 4. N2 olsa ne olacak arkadaşlar? 7. 3 olsa ne olacak? 9.
Fark ettiyseniz n olduğu sürece habire değişiyor. Yani sabit olmuyor. O zaman benim isteğim ne? N'i yok etmek. Hemen şuradaki n'i dağıtıyorum. NP artı 2n artı P artı 1. Şimdi şuradaki n'lere dikkat edelim. Bn parantezini alalım. P eksi 2 oldu mu arkadaşlar? O zaman P'nin kaç olmasını istiyorum? 2 olmasını istiyorum. Neden? N'i yok edeceğim. Hemen 2'yi verdim. Ne oldu arkadaşlar? N yok oldu. 2 artı 1'den ne oldu? 3 oldu. Yani A üzeri N kaçmış? 3. O zaman A üzeri 15 kaçtır? 3. Neden? Sabit dizi yaptık çünkü. Geldik arkadaşlar soru 4'e. AN aritmetik dizisinde olduğuna göre AN dizisinin 3. terimi kaçtır? Şimdi 3. terimi bulmak istiyorum ama ilk öncelikle şu bilgiyi kullanmak istiyorum. 12 dediğim ifade nedir? A1 artı 11R. R dediğimiz neydi arkadaşlar? Artış miktarı, ortak fark. Eksi A9 yerine de o zaman ne yazabilirim? A1 artı 8R. Evet arkadaşlar bu niye eşitmiş 9'u? Eksiyi de atalım. Eksi A1 eksi 8R. A1'ler gitti. 11'den 8R çıkardım arkadaşlar. 3R eşitmiş 9'a. R eşittir o zaman 3 mü? Devam ediyorum. A3 dediğim şey nedir arkadaşlar? Bize A3 soruyor. 3. terim yani. A1 artı 2R'dir değil mi? 2R. R'yi kaç bulduk? 3. O zaman burası 6 değil mi? A1'de 3 değil mi? Topladım kaç etti? 9 etti. Geldik arkadaşlar 5. sorumuza. 2, A, B, 32 bir geometrik dizisinin ardışık 4 terim olduğuna göre A çarpı B kaç? Şimdi arkadaşlar biz geometrik dizide ne biliyoruz? Ardışık terimlerin oranları her zaman eşittir. Mesela bir örnek veriyorum. 2 olsun, 4, 8 şeklinde gidiyor. Sonra 16 olsun hatta. 4'ü 2'ye bölün kaç arkadaşlar? 2. 8'i 4'e bölün 2. 16 8'e bölün 2. Fark ettiyseniz hiçbir zaman değişmedi. O zaman A bölü 2 eşittir 32 bölü B diyebilir miyiz? Deriz tabii ki de. Buradan içler dışlar yapalım. Şöyle çapraz çarpım. A çarpı B ne oldu arkadaşlar? 64 oldu. Geldik soru 6'ya. Sin x eksi cos x 1 bölü 3 olduğuna göre sin 2x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bize sin 2x soruyor değil mi? Arkadaşlar sin x ile cos x'i gördüğümüz zaman bilin ki karesini alacağız. Neden? Biz şunu biliyor muyuz? Sin kare x artı cos kare x 1. Karesini alalım. Bize ne gelecek oradan zaten? 2 sin x cos x gelecek değil mi? Zaten bu da sin 2x'in formülü değil mi? 2 çarpı sin x çarpı cos x. Şimdi devam ediyorum. Karesini aldım. Birincinin karesi sin kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 sin x cos x. Devam ediyorum. Artı ikincinin karesi cos kare x eşittir 1 bölü 9. Hemen arkadaşlar sin kare x ile cos kare x'in toplamının 1 olduğunu bildiğim için karşıya attım. Eksi 2 sin x cos x nedir? 1 bölü 9'dan 1 çıkaralım arkadaşlar. Eksi 8 bölü 9. Hemen eksileri yok ettim. Artı yaptım iki tarafı da. Neydi? 2 sin x cos x neydi arkadaşlar? Sin 2x. O zaman şu ifade neymiş? Sin 2x'miş.
Sin 2x eşittir 8 bölü 9. Hemen bulduk zaten arkadaşlar cevabı. Geldik arkadaşlar soru 7'ye. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi biz bunu görünce neyi hatırlıyoruz? Hemen sinüs toplam formülünü hatırlıyoruz. Sinüs toplam formülü neydi? Sinüs A artı B neydi arkadaşlar? Sin A çarpı neydi? Cos B artı. Devam ediyorum. Yerim kalmadığını düşünüp hemen altını yazıyorum. Bu sefer sin B çarpı cos A oldu. O zaman bakıyorum bu O mu? Sin 17 olmuş, sonra sin 13. Cos 13 sonra cos 17. Yani bu nedir arkadaşlar? Sin 17 artı 13 değil mi? Yani sin 30 değil mi? Sin 30 kaçtır arkadaşlar? 1 bölü 2. Evet arkadaşlar geldik soru 8'e. Tan 12 artı tan 33 tan 33 çarpı tan 12 eksi 1 demiş. Şimdi tanjant toplam formülünü hatırlayalım. Neydi tanjant A artı B dediğim ifade? Tan A artı tan B. Hafiften benziyor değil mi arkadaşlar? 1 eksi tan A çarpı tan B. Bunu benzetmek için ne yapabiliriz? Aşağıya eksiyle yukarıya eksiyle çarparız. Yukarıdaki eksim kalsın. Tan 12 artı tan 33 bölü tan pardon. Hemen 1 eksi şöyle yazalım. 1 eksi tan 33 çarpı tan 12 oldu. Şimdi arkadaşlar şu ifade zaten nedir şöyle eksi hariç? Tan A artı B formülü değil mi? Yani 12 artı 33'ten ne oldu? Önünde de bir eksisi var. Eksi tan 45 oldu. Şimdi tan 45 hatırlamayanlar için hemen bir üçgen çiziyorum. Şuraya. Neydi arkadaşlar? Şurası 45 olsun. Şurası 90 olsun. 45'in gördüğü 1 ise doğal olarak bu 45'in gördüğü de 1 değil mi? 90'ın gördüğü de nedir arkadaşlar? Kök 2. Karşı 1 bölü komşu. Yani 1 bölü 1'den ne oldu? 1 ama önünde bir eksi var. Cevabım eksi 1 oldu. Evet arkadaşlar geldik soru 9'a. Cos 2x artı 30 neymiş? Sin x artı 40'a eşitmiş. Yazalım. Cos 2x artı 30 eşittir sin x artı 40. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Dönüşüm yapıyoruz. Çünkü ben bu eşitlikte x'i bulabilmek için ne yaparım? Ya sin sin isterim ya da cos cos isterim değil mi? Hemen cos'ta bir 90 dönüşüm yapalım. Ne oluyordu? İsim değiştiriyordu. Yani ne oldu? Sin 90 eksi 2x eksi 30 eşittir sin x artı 40. Şimdi geldik şu eksi 2x eksi 30'u düzenlemeye. Ne olur arkadaşlar içerisi? 60 eksi 2x oldu değil mi? Neye eşitmiş peki? X artı 40'a. İlk öncelikle eşitleyelim. Bakalım x kaçmış? 3x eşittir 20 oldu. X kaçtır arkadaşlar? 20 bölü 3. Biz neyi biliyorduk arkadaşlar? Sinüsün periyodunu biliyorduk. Her 2 pi'de bir ne olur sinüs? Tekrar eder. X artı 2k pi. O zaman bizimkisi 20 bölü 3 olduğuna göre ne olacak arkadaşlar? 20 artı 2 k pi bölü 3 olacak. Şimdi inceleyelim. Mesela diyelim ki k dediğimiz değer 0 olsa ne olur arkadaşlar?
20 bölü 3 olur değil mi? 0 ile 2 aralığında. K dediğimiz değer 1 olsa arkadaşlar ne olur? 20 bölü 3 artı ne oldu? 2 pi bölü 3 oldu değil mi? Peki bu arkadaşlar düşünelim. 180'i 3'e böldüm 60. 2 ile çarptım 120. 120'ye ben 20 bölü 3 eklersem 180'i geçmez. O zaman bu kökümde var dedim. Geldim arkadaşlar. Biz en son ne vermiştik? 2 vermiştik. Bir de 3 verelim. Ne olur bu geçer değil mi? Abi en son 1 vermiştik. Şimdi 2 verelim diyoruz. 4 bölü 3 pi değil mi? 4 bölü 3 dediğim sayı 1'den büyük olduğuna göre 180'den de büyüktür. O zaman bunu almıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bir de şunu hatırlayalım. Ne vardı? Sinüsün 90'ı değil mi? Yani mesela 60 eksi 2x eşittir ama bir de 180'den çıkarıyoruz. Neden? Sinüs birbirini 180'e tamamlayan sinüs fonksiyonları eşitti. 180 eksi x eksi 40 oldu. Düzenlersek ne olur? 60 eksi 2x eşittir 140 eksi x. Atalım bunu buraya, ne oldu arkadaşlar? 80 eşittir eksi x. Düşünelim ne ekliyorduk arkadaşlar? 2kp ekliyorduk değil mi? 80'i biz ilk önce ekle bir 360 eklesek ne olur? Geçer. Demek ki burada kökümüz yokmuş. Geldik soru 10'a. Sinüs x artı cos 2x artı 9 eşittir 0. Denkleminin 0 ile 2 pi aralığında kaç tane kökü vardır demiş. Şimdi arkadaşlar ben ne diyordum bu soruları çözerken? Ya sin x isterim ya cos 2x isterim değil mi kök bulmak için? O zaman ben şimdi sin x'i çevirsem ne olur? Yani yarım açıdan güzel bir şey gelmez. Ama cos 2x gelir. Cos 2x'in dönüşümü neydi arkadaşlar? 2 cos kare x eksi 1. Ya da mesela şunu da diyebilirsiniz. Cos kare x yerine ne yazarsınız? 1 eksi 2 sin kare x yazarsınız. Bu da nereden geliyor? Cos kare x artı sin kare x neydi arkadaşlar? 1'di. O zaman ben cos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazabilirim. Yazalım. 1 eksi sin kare x eksi 1. Devam edelim. 2 eksi 2 sin kare x eksi 1 oldu. Ne olur yani düzenlersek? 1 eksi 2 sin kare x oldu mu arkadaşlar? Yanımda ne vardı bir? Sin x vardı. Tekrar düzenliyorum. Artı sin x'i de yazayım hatta buraya. Artı 9 eşittir 0. Doğru mudur arkadaşlar? Şu an denklemim bu değil mi? Hemen sin x yerine ne yazıyorum? A yazıyorum ama A yazmadan önce ben sin kare x fonksiyonundaki sin x'in başındaki eksi istemiyorum. Her tarafı bir eksiyle çarpayım. 2 sin kare x eksi sin x 1 ile 9'u topladım 10, bir de eksiyle çarptım. Eksi 10 eşittir 0. Hemen çarpanlarını ayıralım. 2 sin x çarpı sin x. Eksi 10'u ayıralım arkadaşlar. Ama eksi sin x'i sağlaması için ne yaparız? Eksi 5'i 2 diye ayırırım. Eksi 5 x sin x artı 4 sin x. Eksi sin x'i verdi mi? Verdi. O zaman bir köküm nedir? Hatta düzenleyip öyle yazalım. 2 sin x eksi 5 çarpı sin x Artı 2. Ne oldu arkadaşlar? Bir köküm 5 bölü 2 geldi. Diğer köküm ne geldi? Eksi 2. Şimdi biz tabii ki de eksi 2 ile 5 bölü 2 alamıyoruz. Neden? Hemen sin x'in şu bilgisi geliyor. Sin x en küçük ne olabilir? Eksi 1. En büyük ne olabilir arkadaşlar? 1. O zaman burada ne yokmuş? Kök yokmuş. Evet, son sorumuzu da bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 sorumuzu da tamamladık. 12. sınıf 1. dönem 2. yazılımızın tekrarını yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar bu temel düzeydi. Bunların devamı da çekilecek. Orta düzey ve ileri düzey olarak. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olun ve zili açık bırakın. Bildirimlerimiz gelsin size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.